Burası bizim okulumuz. Ama artık veda ediyoruz.
Mezun oluyoruz.
Zaferlerle dolu yıllar geçirdik.
Gerçekten zaferlerle, başarılarla dolu yıllar geçirdiniz. Daha önceden sizi tanımıyordum. Bu sene okula yeni geldim. Ama okulda, etütlerde, bilgi yarışmalarında, münazaralarda birlikte geçirdiğimiz zaman dilimleri içerisinde gayretinize ve başarınıza ben de şahit olmuş bulunmaktayım. Ee, en büyük başarınızı da yerleşeceğiniz fen liseleriyle bizlere göstermiş olacaksınız. Bizler de sizleri inşallah e, yaptığımız ziyaretlerle dostluğumuzu, e, birlikte olduğumuzu, birbirimizi unutmayarak devam ettireceğiz. E, sizlerden e, çok ümitliyim. Gelecekte de daha güzel yerlere, daha iyi mertebelere erişeceğinizden hiçbir kuşku ve şüphem yok. Sizlere hayatınızda başarılar diliyorum.
Büyüklerimize saygı gösterdik.
Küçüklerimizi sevdik.
Doğayı ve bütün canlıları koruduk.
Birlikte çok eğlendik.
İkinci sınıf öğrencilerimizin çoğunu üç yıldır, dört yıldır tanıyorum. Aramıza yeni öğrenciler de katıldı. Ee, bu seneki sınıf ortamları çok güzel, çok eğlenceli, çok dinamik bir sınıftı. İnşallah bundan sonraki hayatlarında onlara başarılar diliyorum.
Çok güzel yemekler yedik.
iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılı kendi şahsım adına ve kurumumuz adına çok başarılı geçtiğini düşünüyorum. Sebebini açıklamak gerekirse çocuklarımız gerçekten güzel çalışmalar yaptılar. Bu çalışmalar çerçevesinde okulumuzun düzenlemiş olduğu etütlerin dışında şahsi fedakarlık olarak kabul edilecekse yatılı programlar yaptık. Yaklaşık birinci sınavda dört hafta, ikinci sınavda dört hafta olmak üzere toplamda sekiz hafta beraber yatıp beraber kalktık. Yedik, içtik, eğlendik, çalıştık. Güzel, verimli bir çalışma oldu. Sonucu olarak da nasip olursa dokuz, sekiz dokuz gibi bir fen lisesi bekliyoruz sonuçlar itibarıyla. E, bu bağlamda okul personelimizin, özellikle müdür beyin desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımızın desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca ailelerimizle Çocuklarımıza gerçekten iyi bir aile eğitim verdiğini göstermiş oldular. Her ne kadar zaman zaman birbirimizi üzsek de, zaman zaman olumsuzluklar yaşasak da hiçbir zaman saygıda, hürmette kusur etmediler. Gereken ihtimamı, gereken saygıyı gösterdiler. Bizler istemeden olsa çalışmalarını sağlamakla zaman zaman kırmış olabiliriz ama bunlar da bunun farkındalardı. İnşallah, dediğim gibi inşallah güzel bir eğitim eğitim yılı geçirdik. Güzel, başarılı bir yıl sonu programıyla da bitirmek, tatlıya bağlamak istiyoruz.
Düzenledik. İyi kötü anılarımız oldu.
Sevinçlerimizi birlikte yaşadık. Geziler düzenledik.
Üzüntülerimizi paylaştık.
Turnuvalar düzenledik.
Şarkı söyledik.
Az kopya çekmedik.
İyi dostluklar edindik.
Ve sonunda mezun olduk.
Herkese teşekkür
Herkese teşekkürler.